Çok teşekkür ederiz. Ufak tefek yakınmaların da geçti galiba.
Çok iyi hocam. Çok iyi.
İyisin, bir sorun yok.
Çok, yok yok hocam. Şükür elhamdülillah.
Maşallah.
Sizlere duacıyız.
Biz de öyle görüyoruz zaten. Bir iki gün içinde de seni taburcu edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Şimdi sağ ol, Allah razı olsun.
Tekrar geçmiş olsun.
16 yıldır periton diyaliz yapıyordum. Manuel yani. Manuel derler kendi kendime. Günde 12 kilo su karnıma girip çıkıyordu. 4 saat arayla. O da periton diyalizi derler ona. İşte 16 yıl böyle sürdürdük. Askerde başladı bizim bu sağlık sorunumuz. Doğuştan kalbim delikti, üfürük derler. Oradan sonra 3-5 yıl sonra enfeksiyon kaptırdım. Enfeksiyon sonucunda böbreklerimi kaybettim. Ama son zamanlarda ama demişti gerçekten. Çünkü iyice bitmiştim ve de sağ olsun sıradan böbrek çıkınca böyleliğin nakilimiz yapıldı. Allah'ım bugününe şükür. Veren kız kardeşimin ailesine de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ölen kardeşimin mekanı cennet olsun. Onlar bir can kaybetti ama 4 tane de evlat kazandı diyorum ben. Hanımıma çok
En büyük destekçin.
aynen çok emeği var. İşte böyle yani. Ve buradan da hemşehrilerime çok çok teşekkür ediyorum. Dualarını bekliyorum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hanım, sağ ol.
Hastamız alıcı olan erkek hasta, 44 yaşında, 16 yıldır diyaliz tedavisi görüyor. O hastaya Karaman'da trafik kazası nedeniyle hayatını kaybedip beyin ölümü gerçekleşmiş olan 22 yaşında bir genç kızın sağ böbreğini sağ tarafına naklettik 44 yaşındaki hastamızın. Hastamızın genel durumu iyi. Birkaç gün içinde de taburcu etmeyi düşünüyoruz. Maalesef organ bağışı konusunda ülkemiz çok ön saflarda değil, Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında. Bizim isteğimiz kadavradan nakillerin artması, canlıdan nakillerin azalması. Ama ülkemizde bu oran %70 canlı vericili nakil yaparken %30 kadar kadavradan nakil yapabiliyoruz. Beyin ölümü gerçekleşmiş kişilerde heba olan organların Yaşamsal fonksiyonlarını sağlayabilmesi için ihtiyaç duyan kişilere nakledilmesi bir öncelik. Bu konuda çabalar devam ediyor ama tam istediğimiz seviyeye ulaşmış değiliz maalesef.